Merhaba Matkap Dünyası, Ahşap Tutkusu ve Makas kanalına hoş geldiniz. Biraz delik deşik olmaya hazır mısınız? Bugün matkapların gizemli dünyasına bir giriş yapıyoruz ama merak etmeyin, işler kontrolünden çıkmayacak. Bu videoda şarjlı matkap olsun, elektrikli matkap olsun, ufak bir hilti olsun, sütun matkap olsun, matkap uçları olsun, bunları detaylı bir şekilde anlatacağım. Dünya tersine dönse vazgeçmem, senden vazgeçmem. Matkabı tanımadan onun nasıl kullanılacağını bilemeyiz. Videomuza matkabı tanıyarak başlayalım. Şöyle üstten aşağıya doğru ilk önce şarjlı makinamızı bir inceleyelim arkadaşlar. İnceleyeceğimiz ve anlatacağımız matkapları masanın üzerine koydum. Şarjları olsun, elektrikli olsun, minik hiltimiz olsun, sütun matkabımız olsun. Bunların nasıl kullanıldığını detaylandıracağım biraz. Daha sonrasında da masayı bir toparlayacağım. Uçlar üzerine de başka bir bölümde konuşacağız. Öncelikli olarak şarjlardan başlıyorum. Burada farklı farklı şarjlar görüyorsunuz. Bu konu arkadaşlar yani derya deniz. Şu şarjlı böyle, bu şarjlı böyle değil. Burada çalışma mantığı üzerinden hareket edeceğim. Videoda yani yorum yaparsanız da hani işte şu modelin işte T C I P bölü X'e hani mi alayım yoksa işte şu markanın Optimum modelinin bilmem neyin mi alayım gibi hani sorular sormayın arkadaşlar. Dediğim gibi çalışma mantığı üzerine konuşulacak. Yine de sormak isterseniz hani bildiğimiz kadarıyla yardımcı oluruz. Ama dediğim gibi hani bu konu derya deniz. Hemen ben size kırmızı matkap üzerinden anlatmaya başlayacağım. Şu ikisi arkadaşlar hani dandik. Örneğin şu matkabı trafik ışıklarında işte durduğumda birisi yanaştı. Çok komik bir paraya aldım. Hani aldığımda da biliyordum çok dandik olacağını. Sadece düşündüğüm şey şuydu. Delik açarken faydası olacaktır ahşaba diye, tornavidadan da daha iyidir diye de düşünmüştüm. Velhasıl en ucuz olan bu. Bunu bir kenara koyalım. Yukarıdan aşağıya doğru bir bakalım ama öncelikle tetikten bahsetmek istiyorum. Tetik matkabımızın harekete geçmesini sağlayan düzenek. Tetiğe yaptığımız baskı dönme hızında da etkili oluyor. Diğer makinede bir bakalım tetiğe yavaşça basarak. Bu da aynı şekilde. Bu da aynı şekilde. En dandik olanında bile aynı şekilde. Matkabımızın diğer en önemli parçası ise mandrendir arkadaşlar. Mandren ne işe yarar? Bir tarafa doğru çevirdiğimizde bakın arkadaşlar açılıyor. Şunu hızlı çevirmek için şuradan tutuyorum. Ters yöne aldım. Açtırdım ya da sıktırdım. Ne işe yarıyor? Matkap ucumuzu Matkap ucumuzu sabitlemek için kullanıyoruz. Çoğu matkapta şöyle bir özellik vardır. E, kafadan tutarsınız, yani hafifçe elinize yakaladıktan sonra diyelim ya da elinize çevirdiniz. Şu sıkmayı elinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu kavramasını sağlayacaktır. Kavramazsa ne olur? Matkap ucunuza bay bay diyebilirsiniz. Matkap ucunu çıkartacağımız zaman ise ters yöne çevirerek gevşetebiliriz, takabiliriz. Eğer matkabınız hani çok aşırı güçlü bir şey değilse şunu da yapabilirsiniz. Ee, şurayı elinize baskı kurarak tetiği hafifçe sıkabilirsiniz. Daha sonrasında ben çevirme hareketini öneriyorum matkap ucunun sonradan çıkmaması için. Şimdi mandreni anlatmışken bir de torku da hemen arkasından bahsedelim. Şimdi tork ayarını en düşüğe getireyim. Bir vidalama yapalım. Bakın gücü torku yetmedi. Şöyle yapalım. Tork üçteydi. Torku şöyle on beşe getirelim. Bakın otomatik olarak döndürmeyi e, kesti. Buna zaman içinde eliniz alışacaktır. Vidanın fazla içeriye doğru gömülmemesi ya da dışarıda kalmaması için gerekli olan ayarı bulabilirsiniz. Tabii ki hani şu da bir gerçektir. E, atıyorum mesela burayı öncelikle ikilik bir matkap ucuyla delip daha sonrasında vidayı atmış olsaydım çok daha sağlıklı bir sonuç almış olurdum. Tork ayarından sonra vitesten bahsedelim. Vites bendekilerde hep bir iki pozisyonu var. Bazı matkaplarda bir iki üç şeklinde de olabiliyor. Şöyle birde çalıştığı zaman hızlı çalışıyor. ikide çalıştığı için ikide çalıştığı zaman biraz daha yavaş dönüyor. ikiyi ben nerede kullanıyorum? Bazen ahşaba diş açmam gerekiyor ahşabın içine ya da plastik bir malzemeye. Onda kullanıyorum. Ya da yavaş dönmesini istedim. Mesela metal delmek gibi olabilir. Onda da kullanılabilir arkadaşlar. Vitesten bahsettik. Hemen ileri geri düğmesinden de bahsedelim. Bir tarafa bastığım zaman matkap diyelim saat yönünde dönüyor. Diğer tarafa geçirdiğim zaman, şuradaki düğmeye bastığım zaman saatin ters yönünde dönüyor diyelim. Yani birisi sıkma işlemi için, birisi gevşetme işlemi için diyebiliriz. Şimdi bakın vites ayarı yani daha düşük devirde dönüyor. Yavaş yavaş çıkartırken vitesi de değiştirelim. Çok daha hızlı bir şekilde çıkartmış oldu. Diğer bir özellik ise matkaplarımızda fırçalı veyahut da fırçasız olmasıdır. Benim kullandığım model fırçasız. Ben bundan da çok memnunum. Şimdi gelelim, bu konuyu detaylandırmayacağım çünkü derya deniz bir mevzu. E, alacağınız matkabın fiyatını en çok belirleyen şey arkadaşlar kullandığınız akü oluyor.
Ee, biz hani daha amatör bir şekilde çalıştığımız için çok güçlü bir şeye ihtiyaç duymadım. Bu görmüş olduğunuz matkap da e, orta yollu bir matkap diyebiliriz. Yani dediğim gibi hani bu derya deniz, yani bunun hani başı sonu kıçı yok arkadaşlar. Ee, üç liraya da iki liraya da matkap bulabilirsiniz ya da hani dediğim gibi trafik ışıklarında çok daha ucuza bir şey denk getirebilirsiniz. İşin sonu yok arkadaşlar. O yüzden hani iyi ölçeceksiniz, iyi tartacaksınız. Çok da kafayı yormadan, çok aşırı detaya girmeden hani büyük hırdavatçılara gidersiniz, testinizi yaparsınız, elinize yatkın olanı alır geçersiniz. Yani burada hani dediğim gibi şey çok fazla hani abi şu mu olsun bu mu olsun şudur nedir bu nasıldır falan diye sormayın. Benim elimdekiler bu, tanıdıklarım bunlar arkadaşlar. Bunların dışında da başka matkaplarla çalışmışlığımız vardır illaki de en çok tanıştıklarım bunlar diyebilirim size. Şimdi sıralamayı en ucuzdan en pahalıya doğru yapmış olayım. En ucuz şuydu. Şunu aldığım zaman da profesyonel iş yapacak mısın diye sormuştu. Yok abi dedim, hani sadece bana del-, delme ve vidalama lazım demiştim. O da bunu vermişti arkadaşlar. Şu ikisinin şarj aletleri adaptörlü bir şey zaten. Takıyorsun hani gittiği yere kadar, yani doğru düzgün bir şey de ee, gitmiyor. Bu matkapla ben delme işlemini yapıyorum. Diğeriyle havşa mesela takıp havşalama işlemi yaptığım oluyor. Bunda da vida sıkma işlemini gerçekleştiriyorum. Yani şuna varacağım. Ee, eğer imkanınız varsa atölyenizde tabii başlangıç olarak bir tane ama sonrasında matkap sayısını e, iki veyahut da üçe çıkartabilirsiniz. Bunun diğerlerinin pahalı olmasına da gerek yok. İşlem hızınızı arttıracaktır. Yani birisinde matkap ucu takılı, deliğinizi açtınız. Diğeriyle vidaladınız, geçtiniz arkadaşlar. Şunu da atlamayalım. Bazı modellerde darbeli oluyor. Darbeli de aynı şekilde torku olan e, çevirdiğimiz yerde şu kameraya yaklaştıralım. Mesela şu e, delme için göstermiş. Bunun bir tık yanında genelde çekiç oluyor arkadaşlar. E, çekiç modunda da darbeli bir şekilde duvarı delebiliyorsunuz. E, öneriyor musun? Bir fikrim yok arkadaşlar. Ben duvarı delmek için başka makineler kullanıyorum. E, onlarla da geleceğim bundan sonra. Daha sonrasında bazı modellerde ışık oluyor arkadaşlar. Yani aslında epey işe yarayan bir şey. Tam e, deleceğiniz yeri aydınlatmak da çok işe yarıyor diyebilirim. Sadece mesela bende herhalde bunda aydınlatma var. Bir de şunda varmış. Şunda da aydınlatma varmış. Bunda da aydınlatma var. Ee, işlevsel bir özellik. Hani alırken değerlendirmeniz gereken şeylerden birisi olabilir. Dediğim gibi batarya kısmını hani e, ben anlatmıyorum. Çok daha detaylı anlatan YouTube'da videolarda bulabilirsiniz. Biz çalışma prensibini anlamaya çalışıyoruz. Dikine delmeniz gereken yerlerde bir süre sonra eliniz alışır ama ilk defa kullanıyorsanız bazen eğik tutabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerekiyorsa ufak bir gönye ya da dikliğini bildiğiniz bir parçayı yanına yaslayarak başlangıçta delmeler yapabilirsiniz. Eğik delmelerde ise lap diye girmeyin. Bakın ka- kayabilir. Şöyle yapın. Başta hafif bir diklemesine çentik oluşturun. Arkasından matkabınızı eğdirdiniz.
İçeriye doğru girdiniz arkadaşlar. Çıkartmak için tersine çevirmenize e, gerek yok diyebilirim. Yani aynı şekilde döndürüp matkabı çektiğiniz zaman uç çıkacaktır. Ben de başka bir kanalda izlemiştim. Mesela dikine delmelerde e, daha temiz bir yüzey çıkartmak için matkabı önce tersine çevirin diyordu abi. Ondan sonra ileriye doğru normal delme yönüne doğru e, delme işlemini gerçekleştirmişti. Hani bu bilgiyi de ben de buradan paylaşmış olayım. Elektrikli matkap ya da e, biz şinyel diyorduk bunlara. Darbeli matkaptan ne farkı var? Arkadaşlar biraz daha güçlü makine oluyor. O net bir şekilde söyleyebiliriz. Onun dışında farkı elektrikle çalışıyor olması. Gene aynı şekilde sağ sol e, tetiğe bastığımızda hız ayarı, şurada da aynı şekilde devir ayarıyla da evet tam basmama rağmen gitmesin, tetiğin basmasına izin vermiyor. Şunu da sona çevirelim. Evet bakın çok çok güçlü. Ucu oturtturduk. Şimdi bakın bu mesela boşa dönüyor. Bunun için şu ikinci bir parça var. Buradan tutuyorum. Onunla çeviriyorum. Ee, elinize tutup çevirirseniz elinize zarar verebilirsiniz. Ee, yani makinenin hani şöyle dönme olasılığı da var da yani daha çok elinizde şurada yanık izleri oluşturabilir. Bir vidalama bu matkapla yapalım ama e, çok hızlı olduğu için öncesinde bir kılavuz delik deleyim. Şu parça sabit olmuş olsa çok daha güzel olur çünkü elimle tutacağım. Evet bakın gördüğünüz gibi hani acayip kuvvet ama biraz tecrübe istiyor. Tabii parça sabit olsaydı iki elimle çok daha rahat hakimiyet kurardım. Hani löp diye basarsak e, uca da zarar verebiliriz, vidaya da zarar verebiliriz. Bir de bazı durumlarda daha hani çömezken e, matkabı kaçırıp parmaklarımıza zarar vermişliğimiz de olmuştur arkadaşlar. Şimdi vidalama işi e, bunda bu kadar diyelim. Ha bu matkabın şeyini, bunda arkadaşlar bir de darbeli e, mod olması. Atölyeye ilk aldığım makinelerden birisi benim buydu. Şarjlardan önce bu vardı. Duvar delme işlemini de bununla gerçekleştiriyordum. Bu ne yapıyor arkadaşlar? Darbeye aldığınız zaman hem dönme hem bir de vurdurma hareketi yapıyor. Vidada değil, bunu duvar delerken kullanıyoruz. Sesini duymuş olun en azından. Duvar delmek için başlangıçta bunu kullanıyordum. Daha sonrasında e, bunu aldım arkadaşlar. Yani ikisinin arasında dağlar kadar hani fark var. E, beton delme işlemi yaparken diyelim bu atıyorum otuz saniye gibi bir sürede delme işlemini gerçekleştiriyorsa arkadaşlar buna bastığınız anda kendiliğinden art diye şeye dalıp gidiyor. Ee, duvar delme ile alakalı bir videom var, ondan da bahsedeyim. Dübel nasıl takılır diye. Bu makineyi orada daha detaylı anlatmış oluyorum. Duvar delme ile alakalı bir şey izlemek istiyorsanız o videoyu tavsiye ederim arkadaşlar.
Şöyle delme yönü, şöyle tam tersi. Bunda da delme modu var. Darbeli delme modu var. Ekstra olarak bir de sadece darbe, yani sadece çekiş gibi çalışıyor. Bu matkaplar S D S denen bir uç kullanıyor. Yani şurası yuvarlak değil. Taktığım zaman şak diye geçti. Tekrardan geri salmıyor. Normal dönme şekline alalım. Şu an darbesiz de çalışıyor. Darbesizi niye koymuşlar derseniz arkadaşlar, fayans denerken öncelikli olarak e, fayansa yasladığımız zaman darbesiz modda fayansın sırrını e, almak, yani oradaki çıtırtıyı hissetmek önemlidir. Fayansta bir miktar darbesiz modda e, delinir. Arkasından darbeli moda alarak darbeli modda delmeye devam edersiniz. Tam darbe ne işe yarıyor diye sorarsanız, murcu taktığımız zaman duvarda atıyorum kanal ya da kırılacak bir şey olduğu zaman bu makineyi, tabii ki hani bunun çok daha güçlüleri var e, kırmak için. Bu makineyi de çok yormamak gerekiyor. Sadece darbeli modda gerekli olan kırma işlemlerini yapabiliyoruz. Matkap kullanırken neye dikkat etmeliyiz diye bir video da çekeceğim. Ama öncesinde hani şundan bahsedeyim. Bu videodan da haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Birkaç basit bir şeyden bahsetmek istiyorum. Onluk uçta diyelim delerken ahşabı daha öncesinde kılavuz bir delik olursa daha iyi sonuç alırsınız. Bir de iki tane hemen örnek delme işlemi yapayım. Deleceğiniz yeri işaretledikten sonra bir nokta ile bir iz yaparsanız matkaba baskılı bir şekilde yavaş başlıyoruz delmeye arkadaşlar. Eğer hızlı başlarsak orada bir kayma yaşayacaktır. Bunu da hemen birinci delikten sonra gösterelim. Tetiğe yani hızlıca asılmadan yavaş yavaş. Şimdi matkap yuvaya girdikten sonra delme işlemini gerçekleştirebiliriz ve ha, gösterecek mi bakalım kamera. Ee, deliğin çapı matkabınkiyle aynı olmuş oldu. Şimdi hızlı bir delme işlemi yapayım. Tetiğe direkt basacağım. Şunu ben hissettim yaparken e, matkap hafif yana gitti. Bilmiyorum çekimde görünecek mi görünmeyecek mi? Kurmamız gereken baskıdan da biraz bahsedeyim. Şimdi biraz elimizin alışmışlığı da var tabii ki. Hani baskıyı herhalde e, istemsiz bir şekilde ayarlıyoruz. Çok aşırı basarsak bakalım ne oluyormuş.
Yamuk gitti. Baskı yapmadan, baskı yapmadan hafif baskı yaparak. Evet, bakın matkap talaş kaldıramıyor. Kaldırması için bir miktar dikey yönde aşağıya doğru baskı yaparak ilerliyorum. Matkap ucu arkadan çıkıp masaya zarar vermesin diye aşağıya da bir takoz parçası koyuyorum ve uygun baskıyla deliyorum arkadaşlar. Evet, deliklerimiz bu şekilde. <laughs> Vidalama yaparken de vidalayacağımız yeri işaretledikten sonra bir nokta ile e, işaretlersek daha iyi bir sonuç alırız. Daha da iyi bir sonuç almak için öncesinde e, örnek veriyorum ikilik matkap ucu. Vidayı da sıkarken tatlı bir baskı dikey aşağıya doğru uyguluyoruz. Vidamızı sıkıyoruz. Vida yerinden çıkartılacak ise az önce bahsettiğimiz düğmeden matkabın ters tarafa doğru çalışmasını sağlıyoruz. Vida yerine oturtturduk. Gene arkadaşlar e, aşağıya doğru baskı yaparak vidayı çıkartıyoruz ve tatlı bir hareketle başlayalım. Bir anda döndürürseniz matkap ucundan e, çıkabilir. Vida ve matkap diyorum, özür dilerim. E, sıkma ucu vidaya veyahut da kendisine zarar verebilir. Tatlı bir şekilde çıkarttım. Baskıyı hala devam ettiriyorum aşağıya doğru. Ve vidam çıktı. Vidalama işlemi yaparken ve delik yapılırken matkap nasıl kullanılır? Birkaç tane püf noktası olacak şekilde bir videoda hazırlayacağım arkadaşlar. Bunlardan da haberiniz olsun. Şimdi geçelim sütunlu matkaba. Sütun matkap adından anlaşılacağı üzere bir kol yardımıyla dikey bir şekilde tamamen aşağıya doğru matkabın inmesidir. Neden bu matkabı hani kullanıyoruz? Bir kere metal performansı bunun çok çok iyidir. Deldiğimiz delik işaretlediğimiz yerden nereden başlarsa parçamız düzgün ise aynı şekilde aşağıdan da tam düzgün bir şekilde çıkar. Normal matkapta istediğimiz kadar dik tutmaya çalışalım. Ee, hafif oynamalar illaki oluyor. Delik yukarıdan istediğimiz ölçüde başlayıp aşağı taraftan istediğimiz ölçüde çıkmıyor. Sütun matkap bu işi çok güzel bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Bu metrik on üç arkadaşlar. Bunu her kullandığım zaman diyorum ki keşke bunun bir büyük olanını alsaymışım. Büyük olanında şu yukarıya çıkartırken şöyle sağa sola mecbur dönüyor.
Metrik on altı olan da e, dişli pinyon sistemi arkadaşlar. Direkt şu tabloyu yukarıya doğru çıkartıp indirebiliyorsunuz düz bir şekilde. Bundan dolayı metrik on altıyı e, öneriyorum. Böyle bir sistem satın almak istediğiniz zaman e, kriterleriniz şu olması lazım arkadaşlar. Matkapın ucunun merkeziyle şuradaki mesafe, e, size çalışma aralığını veren şey bu. E, aynı şekilde matkapın aşağıya doğru, şöyle gösterelim. Şuradan görebilirsiniz. Matkabın aşağıya inme yüksekliği, yani ne kadar delebiliyorsunuz. Ondan sonra motorun gücü bunda önemlidir. Yani sütun matkap bizim gibi amatör işlerle uğraşıyorsanız ben metrik on altı olanını tavsiye ederim. Ama tabii ki yani o konuda derya deniz boy boy gittikçe büyüyor arkadaşlar. Yapacağınız işe bağlı olarak değişkenlik gösteriyor. Ama dediğimi unutmayın, metrik on üçte arkadaşlar, ha, metrik on üç olması da mandrenin on üçe kadar alıyor olması. Metrik on altı dediğim zaman on altıya kadar alıyor ama mesafeler, delme mesafeleri de biraz değişkenlik gösteriyor. Dediğim gibi metrik on altısını ben bunun almayı düşünüyorsanız tavsiye ediyorum. Metrik on üç hani kötü bir makine değil ama hani çalıştığımda metrik on altıyı alsaydım keşke de dedirtiyor. Şimdi matkap uçlarını da bir tanıyalım. Bu videoda sadece ahşap, metal ve beton uçlarını göstereceğim. Onun dışında matkaba bağlayabileceğimiz tabii ki birçok e, ahşap işlemek için özellikle ben göstereceğim. Başka bir video çekeceğim. Uçları tanıttığım başka bir video daha olacak. Onu da yakın ya zamanda yayına sokacağız inşallah. Ahşap ucunun metal ucundan temel olan farkı şu ucundaki sivrilik. Ne işe yarıyor bu sivrilik diye hemen sorgulayalım. Deleceğimiz zaman ucu buraya oturtturduk arkadaşlar. Şimdi özellikle çamda falan böyle damarlar olduğu için matkapla delmeye başladığımız zaman metal uç hafif sağa sola damarlardan dolayı oynayabiliyor. Çok büyük bir sıkıntı mı derseniz bence çok büyük bir sıkıntı değil. Ama hani çok düzgün, tamamen böyle milimetrik deliğim yerinde olsun diyorsanız bu uçlardan kullanmanızda fayda olacaktır. Ahşap ucuyla metal delinir mi ya da beton delinir mi? Hayır. Bu sadece ahşap içindir arkadaşlar. Hemen bir örnek yapalım. Sivri olan kısmını deliğe getirdim. Matkabımı dik bir pozisyona almaya çalışıyorum. Bu şekilde aşağıya doğru ilerlemesini sağlıyor. Ha sen kullanıyor musun bu delikle ucu derseniz arkadaşlar ben de kullanmıyorum. Ben ahşabı metal ucuyla delmeyi tercih ediyorum. Şimdi makineye takmış olduğum metal ucu arkadaşlar. Bununla ahşap delinebiliyor mu? Evet, bununla ahşap delinebiliyor. Metal deliniyor ama duvar deliniyor mu derseniz arkadaşlar bununla duvar delinmez. Matkabın ucunu anında köreltirsiniz. Aman ha diyelim. Şimdi elimde metal bir parça var. Şuna tersten bir şey yapayım.
Gördüğünüz gibi deliği aşağıya doğru açabiliyor. Metali rahat bir şekilde alıyor. Tabii ki e, bu uç sütun matkapta çok daha güzel iş çıkartacaktır. Onu da söyleyelim. Şimdi bu uçla az önce de e, gösterdik. Bakın kayışı görüyor musunuz bu arada? Bundan dolayı noktayla delmekte büyük fayda olacaktır. Metal uçla ahşap delebiliyor muyuz? Evet, metal ucuyla ahşap delebiliyoruz. Hem de haldır haldır delebiliyoruz, delebiliyoruz. Şimdi gelelim beton ucuna. Beton ucunu diğer matkap uçlarından ayıran en temel özellik üstünde bulunan şapkadır. Bu şapka olmazsa buradaki metalle ee, duvarı delemez arkadaşlar. Ucundaki sertleştirilmiş bir malzeme, elmas bile olabilir. Üstündeki S D S uç az önceki matkaba uyumlu ama hani buna da takabilir miyiz? Nispeten takarız, öbüründe çok daha verimli olacaktır. Şunu görmenizi istiyorum. Beton ucuyla ahşap delinmez ya da metal delinmez. Beton ucuyla sadece ve sadece beton delinir arkadaşlar. Matkabı yormaktan başka hiçbir işlem yapmaz arkadaşlar. Metal de bayağı düzgün olsa dans edecek. Sadece noktasal bir şey oluşturdu. Evet, bu videoda ne yapmış olduk? Matkap çeşitleri ve matkap uçlarını öğrenmiş olduk. İlerleyen ve yakın bir zaman içerisinde daha çeşitli uçları tanıtacağımız bir videoda olacak. Umarım video işinize yaramıştır diyelim. Videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basın. Bana yorumda yazın arkadaşlar. YouTube'da yükselmek istiyoruz. İlerleyen videolardan da haberdar olmak istiyorsanız abone ol düğmesine basın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Matkabınızı sıkı tutun. Hoşça kalın.